Gaziantep Futbol Kulübü Teknik Direktörü Erol Bulut birkaç transfer daha yaparak sezona iyi bir başlangıç yapacaklarını söyledi. Açıklamalarını sürdüren Bulut, geçtiğimiz yıl dokuzuncu sırada ligi sonlandıran takımın bu yıl daha iyi bir konumda ligi sonlandırması için çalıştıklarını dile getirdi.
Transfer dönemi maalesef istediğimiz e, hızla gerçekleşmedi. E, Beğendiğimiz futbolcular, teklif getirdiğimiz futbolcular oldu. E, Tercihlerini başka takımlardan yana kullandılar. Avrupa'ya, Almanya'ya gidenler oldu, İtalya'ya giden oldu, Hollanda'da kalan oldu. E, Doğru kişilere dokunduk ama yine de tercihlerini Avrupa'dan yana kullandılar. E, Görüştüğümüz şu an birkaç futbolcu var inşallah. E, İki hafta içerisinde söyleyeyim, lig başlamadan bir iki transferi bitirebilirsek daha iyi olacak. Eksik bölgeler var. Defans anlamında var, hücum anlamında var. İki tarafı da takviye yapacağız. Ama tabii söylediğim gibi işte forvet hattı çok çabuk işlemiyor. Çünkü maliyetler de çok yüksek. E bir de yerli yabancı sorunu var. Onu da iyi planlamak gerekiyor. Ee, en iyisini yapmaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Hem yönetim hem biz o konuda iyi çalışıyoruz. E, çünkü yeterince futbolcu izledik. Yeterince e, teklif getirdiğimiz futbolcular var. E, geri dönmelerini bekliyoruz. E, birkaç gün içerisinde inşallah o geri dönüşler olup e, bir sonuca en kısa zamanda ulaşırız. Kolay değil biliyorsunuz. E, tabii ki kafanızda <clears throat> takımı kurup sisteme oturtturup e, en iyi şekilde işlemesi e, bir günde olan bir iş değil. E, o haftalar sürüyor. E, şu an tabii daha iyisini e, görmek e, isteyen bir ekip var. E, çünkü biz nerede olduğumuzu iyi biliyoruz. E, daha iyi yerde olmamız gerekiyor. Kalite aramıza katmamız gerekiyor. İstediğimiz hedefi biliyorsunuz. Geçen seneden daha iyisini e, yapabilmek. O yüzden aramıza e, birkaç arkadaşımız katılması gerekiyor kalite olarak. Bu hedef e, <laughs> her takımda var. E, benim her zaman hedefim oldu. Ben başladığım dönemden e, bu yana hep o hedefler içinde oldum. E, buraya da geldiğimde zaten söyledim. Geçen seneden daha iyisini e, inşallah yapacağız. Ama bu demekle olmuyor. E, çalışmakla oluyor. Yapacağınız transferlerle oluyor. E, alacağınız kaliteyle oluyor. E, bu da zaman gerektiriyor. E, onun çabası içinde olacağız. Aramızdan e, ayrılabilecek futbolcu olacak. Dediğim gibi katıla kalacak futbolcu olacak. Çünkü son iki sene giden bir sistem var. Sistemi hemen değiştirmek e, yanlış olacağını düşündük biz ekiple. Aynı sistem üzerinde devam ediyoruz. Ufak tefek e, dokunuşlarla, değişikliklerle e, içinde tabii olacak. Söylediğim gibi bu bazen e, beş üç iki, beş iki bir iki, beş iki üç, bazen farklı değişiklikler e, içinde olacak, hücum, hücuma yönelik veya defansa yönelik. E, bu oynayacağımız rakiple de ilgili e, bir durum olacak. E, üçü üzerinde de çalıştık ve maçta da e, uyguladık. E, tabii uygula, uygulayacağım sistem işte elinizdeki futbolcu işte sakatlık oluyor, şu an Maxim sakat, işte onun yerine başka birisini kullanacağım. Farklı bir şeye dönmen gerekecek. Ee, veya defansta birisi eksik olacak, farklı bir sisteme dönmen gerekecek. Ee, böyle değişiklikler sezon içerisinde olabilir.